Right, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere Türkiye'de çok fazla konuşulan kripto yasası ile alakalı genel olarak bazı bilgileri vereceğim. Gündemde ne oluyor, ne bitiyor, insanlar neler konuşuyor, bizleri neler beklemeli, bunlara dair kendi fikirlerimden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu fotoğrafla başlayalım istedim. Yani şu fotoğrafa bakın. Şurada bir Semih diye bir adam var. Survivor'dan tanıyorsunuzdur belki. Burada da bir tane kripto para çıkarmış. Kendi kripto parasının reklamını yapmaya çalışan, sadece ama sadece kar peşinde koşan bir adam görüyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Buradaki bu arkadaşlar kripto paralarla alakalı harika bilgileriyle kripto yasasına dair öneriler veriyorlar. Verdikleri öneriler de çok absürt şeyler. Şimdi onlardan da size bak göstereyim. Bakın şöyle bu adam burada öneriler vermiş. Verdiği öneriler var. Bunların hepsini okumayacağım. Hepsi bomboş, saçma sapan şeyler arkadaşlar. Fakat şurada sekiz madde vardı. Bakın yedi, sekizinci madde vardı. sekizinci maddeyi kaldırmış. sekizinci maddede şunu diyordu. İşte bilmem ne olursa hapis cezası verin. Daha sonra o kadar çok tepki yedi ki adam. Yapmış olduğu şu yazıya bakın. İşte yerli borsa için öneriler başlığımızda yer alan hapis cezası tedbiri bilmem ne bilmem ne. Hemen böyle saçma sapan bir açıklama vesaire yaparak işi kurtarmaya çalışmış. Arkadaşlar kripto para nedir? Blockchain teknolojisi nedir? Neden böyle bir şey ortaya çıktı? iki bin sekiz yılında neden ortaya çıktı? Çünkü amacı devletlerden ve otoritelerden kurtulmak. Herhangi bir otoriteye, herhangi bir denetleme mekanizmasına ihtiyaç duymadan A kişisi ile B kişisi arasında alışveriş yapabilme imkanı sağlamak. Ama bu insanların arkadaşlar istemiş olduğu her şey tam tersi aslında. Yani çok saçma sapan bir şey var. Bakın arkadaşlar burada böyle AK Parti milletvekiliyle bir görüşme yapılmışlar. Görüşme böyle bu şekilde burada paylaşılmış. Şimdi arkadaşlar bu görüşmeyi istemeleri güzel bir şey. Eyvallah, okey, tamamım. Peki arkadaşlar bu görüşmeyi yapmak isteyen adamın azıcık kripto paraya dair bilgisi olması gerekmez mi? Bakın şimdi burada ne diyor? Sizlere de göstereyim.
O e, şimdi D ile başlayan bir e, kripto coin Doge. Doge, Doge, e, o Doge'de e, limit yokmuş yalnız. Bugün öğrendim. Doge'de her an basılabilirmiş.
Yani şu kafaya bir bakın arkadaşlar. Yani bu adam kripto paralar hakkında öneriler toparlıyor. Daha sonra da işte toparlayacağı bu önerileri bütün milyonlarca Türk milleti adına bir yasa yapacaklar ve bizler de bunlara mecbur kalacağız. Yani böyle saçma sapan bir şey olabilir mi? Yani inanılmaz mantık dışı şeyler dönüyor. Onun dışında arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğim. Şimdi şu fotoğrafta kim vardı? Bakın burada e, Survivor Semih var. Kripto para uzmanı ya, buraya gidilen herkes de kripto para uzmanı. Aynı şekilde burada görüyorsunuz. Arkadaşlar bu adam bana D M atmıştı Kasım ayında. Bakın hani sizler de görebiliyorsunuz attığı mesajı. Hani burada ifşalamak falan yok ama sadece bunu göstermek istedim.
Nasılsınız bilmem ne, işte numaramı istedi benden, numaranı verir misin, sana birkaç bir şey danışmam gerek. Vermedim ben de numarayı, sonra da bir daha yazmadı. Yani şu adam arkadaşlar, şu adam kendini kripto para uzmanı olarak görüyor ve insanlar bundan medet umuyor. Ya o kadar üzülüyorum ki, o kadar o kadar üzülüyorum ki. Yani ciddi anlamda sorsak blockchain teknolojisi nasıl çalışıyor? Hadi bize anlat. Yemin ederim anlatamaz. Bakın ön yargılı da konuşuyorum, anlatamaz. Ya saçma sapan şeyler dönüyor arkadaşlar. Gerçekten insanların sinirleri bozuluyor. Tüm bunların dışında arkadaşlar toplantıya katılan, aklı başında olan bazı kripto parayla ilgili insanlar vardı. Bazı Twitter'da tanıdığım insanlar var. Squanch bunlardan bir tanesi vesaire. Burada kendilerinin yapmış olduğu gerçekten de anlamlı, mantıklı, güzel bir öneri vermişler. Burada spesifik olarak vergilendirme ile alakalı ya da başka herhangi bir şeyle alakalı bir bilgi yok. Fakat hani şunu demeye çalışıyorlar. Bize çok fazla sınır, yasak vesaire getirmeyin. Kripto bunun tam tersidir. Eğer böyle bir şey yaparsanız beyin göçü yaratırsınız ve insanlar burada her şeylerini bırakıp başka yerlere giderler. Ki böyle de olacaktır. Ben tamamen kendi adıma söyleyeyim. Eğer bugün Türkiye desin ki ben bir vergi getirdim yüzde on beş, yüzde yirmi neyse böyle bir şey yapacağız. Bundan alacağız sizlerden. Üzerine şunları yapacağız, bunları yapacağız, kısıtlama getireceğiz. Ben arkadaşlar direkt olarak kripto paralarla alakalı en iyi ortamlara sahip olan ülke neresiyse direkt oraya gideceğim ve orada yaşayacağım. Ve kazandığım parayı da orada harcayacağım. Ne yazık ki ülkemiz olarak o kadar saçma şeyler peşinde koşuyoruz ki ben artık anlamlandıramıyorum. Yani insanlar, gençler hiçbir şey yapamasınlar, geleceğimiz olmasın diye resmen bunu böyle uğraşıyoruz. İnanın sinirleniyorum. Şimdi arkadaşlar bizdeki durum böyle. Bunun dışında bir de vergi olayı da çıktı. Böyle bir haber çıktı ama bu tamamen böyle bir e, spekülasyon. Henüz net bir gerçekliği yok. Fakat şu rakamlara bir bakın. E, verdikleri rakamlarda eğer otuz iki bin T L ve üzerinde kar olursa yüzde on beş vergi, sekiz yüz binden fazla kar olursa yüzde kırk vergi. Yani böyle aptal saptal bir rakamları kim vermiş, nereye göre, yani gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Bunları kim böyle neye göre vermiş anlamıyorum. Bakın adam da burada gelmiş yorumunu yazmış. Süpersiniz. Adam bir milyon kazanacak, dört yüzünü devlete mi verecek? Atlar uçağa Portekiz'e gider, arkasından baka kalırsınız. Yani yüzde beşten fazla alırsanız burada hiç kimseyi tutamazsınız. Yani gerçek anlamda da bu çok fazla bir etki yaratacaktır. Şimdi Türkiye'de durum böyle arkadaşlar. Kalitesizlikler ülkesiyiz biz. Gerçek anlamda yani bunu üzülerek söylüyorum. Ben de ülkemi, vatanımı seviyorum ama kalitesizlikler ülkesiyiz. Yani kalitesiz ne kadar dandik şey varsa bu ülkede onlar değer görüyor. Bu ülkede onları seviyoruz. Çok garip bir şekilde. Şimdi Amerika'da nasıl olmuş bu olay arkadaşlar? Amerika'da da bunlarla alakalı regülasyonlar yapılmaya çalışıyor. İnsanlarla konuşuluyor. Arkadaşlar Amerika'da Kongres dediler ki biz e, kripto paralarla alakalı bir regülasyon yapmak istiyoruz. O yüzden bütün işte C E O'ları, kripto para C E O'larını davet ediyoruz. Gelin bize anlatın, biz size sorular soracağız.
Çağırdıkları insanlara bakın. Circle diye bir uygulama var arkadaşlar. Kripto para ödemeleri yapmaya yarayan. Onun co-founder'ını çağırıyorlar. F T X borsasının C E O'sunu çağırıyorlar. Samuel, Solana ağından biliyorsunuzdur. İşte Bitfree Group diye bir adam var. Şu Brian inanılmaz bir adam. Bütün videolarını izledim arkadaşlar. Yani böyle Bilal anlatır gibi anlatmış her şeyi süper bir şekilde. Onun dışında burada işte Paxos, bu stabil bir coin. Onun C E O'su burada. Onun dışında Stellar var. X L M coin'i biliyorsunuzdur. Onun C E O'su gelmiş. Onun dışında Coinbase, Amerika'nın Binance'i diyebileceğimiz bir borsa arkadaşlar. Onun C E O'sunu da almışlar ve onlara soruyorlar her şeyi. Yani işin uzmanına soruyorlar. Gerçek anlamda bu iş hakkında bilgisi olanlara soruyorlar ve oradan bir fikir ediniyorlar. Bizde de adam gelmiş burada işte Survivor Semih, kripto para uzmanı. Ya Allah'ım. Buradaki bu adam da bir tane kripto para projesinin C E O'su kurmuş. Kendi P R'ını yapmaya çalışıyor oradan. Yani böyle milyon tane şey dönüyor arkadaşlar Türkiye'de ne yazık ki. Ee, umarım bazı şeyler düzenlenir. Umarım bazı şeyler güzelleşir ülkemizde. Henüz dediğim gibi bir net bir bilgi yok. Fakat arkadaşlar her türlü ne olursa olsun kripto paralara bir regülasyon gelecek. Bu regülasyon içerisinde büyük ihtimalle vergiler de yer alacak ve insanlar tabii ki de bunlara bir tepki sağlayacak. Ben regülasyonların arkadaşlar bizim gibi ülkelerde çok mantıklı olduğuna inanmayan bir insanım. Çünkü herkes işine geldiği gibi regülasyon yaratıyor. Yani gerçek anlamda kullanıcıyı düşünen kimse yok. Herkes bir şekilde bir yerlerden bir şeyler götürme peşinde. O yüzden çıkacak olan bu regülasyonun da tamamen zaten kripto paranın merkeziyetsizlik mantığına, bağımsızlık mantığına aykırı olduğunu düşünüyorum. Ama bakalım arkadaşlar, bu ülkede yaşıyoruz ve bu ülkenin kendi kuralları, kendi gücü var. Bizler de bunları e, takip etmek zorundayız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Sizlerle de bunları ben takip edeceğim. Sizlere genel olarak buradaki fikirlerimi bahsetmeye, anlatmaya çalıştım. İnsanlar burada neler paylaşmış, neler olmuş. Umarım arkadaşlar hepimiz için faydalı olur. Sizlerle de bu videoyu paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.